من الشيطان الرجيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Sadakallahul azim. Kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Tevbe Suresi 32. ayet. Rabbimiz Allah buyurur ki, müşriklerin, kafirlerin mücadeleleri, onların dine saldırmaları, Allahu Teala'nın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Allahu Teala'nın nurunu, yani dini, kitabı, Kur'an'ı, Allahu Teala'nın sözlerini, İslam'ı kaldırmak, yok etmek istiyorlar. Söndürmek demek yok etmek, kaldırmak. Amaçları bu. Allah Celle Şanuhu, Celle Celaluhu ise kafirler hoşlanmasa da, onların hoşuna gitmese de nurunu tamamlamayı diliyor. En yutimme nurahu ve lev kerihel kafirun, kafirler istemese bile. Buna rağmen Allah nurunu tamamlamayı diliyor.
Öyle veya böyle <clears throat> Müslümanlar zayıf da olsa, az da olsa Allah nuru tamamlamak için vesile kılıyor her şeyi. Bir şekilde camiler yapılıyor, onun kitabı okunuyor, ezanlarla davet yapılıyor, onun sözleri anlatılıyor. Bu şekilde gönülden gönüle Allahu Teala'nın nuru İslam, din devam ediyor. En son din İslam, en son kitap Kur'an, son Nebi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, onun sünneti devam ediyor, kıyamete kadar da devam edecektir. O öyle Allah'tır ki müşrikler hoşlanmasa da peygamberini hidayet nurunu, hidayet rehberi, kuralı, kanunu ve hak din ile bütün dinlerin üzerine geçirmek için göndermiştir. Allah bu kitabı, Allah son Nebi Peygamber Muhammed Mustafa'yı, en son din İslam'ı öyle ikinci plana atılsın, dikkate alınmasın, diğer dinlerle müsavi sayılsın falan, bunun için göndermedi. İnsanların <clears throat> Ne ararsa bulabileceği Kur'an'ı, bu dini yetkili kılmak için gönderdi. Dünyada yaşam tarzı haline, hayat tarzı haline getirmek için gönderdi. Şöyle o kitap kenarda dursun da biz istediğimizi yapalım, o bize ne diyor, ne söylüyor diye bakmamıza gerek yok. Anlayışından beri olarak bu anlayışı kaldırmak ve bu anlayışı yok etmek için, Kur'an'ın hayat ve yaşam tarzını yerleştirmek için, kıyamete kadar baki kalması için gönderdi. Öyleyse Kur'an'ı biz sadece bir cenazede elimize alıp okuyacağımız bir kitap değil Kur'an. Allah öyle ki müşrikler, kafirler hoşlanmasa dahi peygamberini hidayet kanunu, yani yol gösterici, yani insanları mutlu edici, huzur verici kanun, kural olan hak din ile, hak din ile ve dinil hakkı liyuzhirehu aled-dini külli, bütün dinlerin üzerine, bütün sistemlerin, bütün ideolojilerin, izimlerin, anlayışların üzerine geçirmek, onların üstünde ve fevkinde onların geçerliliğini batıl hale, yok hale getirmek için, onları geçersiz kılmak için göndermiştir peygamberini, Kur'an'ı onun için göndermiştir. Hala da anlayamadınız mı? Hala da anlamak istemiyor musunuz? O zaman bu kitabı her yerde hakim kılacağız. Evimizde geçerli mi şu anda bizim Kur'an'ımız?
Evladım bak, eşim, çocuğum, bu yaptığın Kur'an'a aykırıdır diyebiliyor muyuz, diyor muyuz? Yani bu baktığın Kur'an'a, dine aykırıdır, yanlıştır. Yani bu aldığın, bu sattığın haramdır. Kur'an'a aykırıdır. Bunları diyemiyorsak Kur'an'ın geçerliliğini her şeyin üstünde ve fevkinde paylaştığımız miras, Kur'an böyle buyuruyor, Rabbimiz böyle emrediyor diyor muyuz? Bu şekilde Kur'an, bu din diğer anlayışların üzerine çıkacaktır. Onları geçersiz hale getirecektir. Eğer biz hayatımıza onu yerleştirmemişsek, Kur'an'ın geçerliliği ve İslam'ın üstünlüğü söz konusu olmaz o zaman. Kur'an'ın dışındaki, İslam'ın dışındaki anlayışları terk edeceğiz. Ey iman edenler! Haberiniz olsun ki haham ve rahiplerin birçoğu insanların mallarını haksızlıkla yerler. Yer. Yemek yani. Ve Allah yolundan çevirirler. Altını ve gümüşü hazineye tıkıp, yani biriktirip de onu Allah yolunda harcamayanlar ise işte onları elem verici bir azab ile müjdeler. Yani malı mülkü yığıp mal mülk uğruna Kur'an'ı şöyle bir yan tarafa bırakıp, haşa ve kella, İslam'ı şöyle böyle bırakıp malı mülkü yığmak, almak, satmak, kazanmak, bu uğurda İslam'ın geçersiz hale getirmek, evet bunlar İslam'ın işleri, Müslümanın işleri değildir. Mal, mülk uğruna, kazanma uğruna, malı mülkü biriktirme uğruna Allah yolunda harcamayıp da Kur'an'ı ve İslam'ı geçersiz hale getirmek, işte onlara, böyle kimseler için elem verici azabı müjdele. Azap niye geliyormuş? Neden azap veriyor Allahu Teala bizlere? Azabımızı kendimiz hazırlıyoruz. Bak, daha dün Yalova'da kocaman kocaman adamlar, yok Amerikalarda, şuralarda, buralarda kalmışlar, doktoralar yapmışlar, profesör olmuşlar. Ama ne yaptılar? Oradaki bilmem kaç dönüm arazi ve villa yüzünden öldürdüler birbirini. Neden? İnsan Allah'ı unutunca, Kur'an'ı şöyle rafa kaldırınca, İslam'ı geçersiz hale getirince birbirine azap eder insan. Mal uğruna, mülk uğruna birbirine azap eder. Birbirine kasteder. Ama dese ki her iki taraf da bizim dinimiz İslam, Kur'an böyle diyor. Paylaşım böyledir. Allah böyle emrediyor. Bunun dışına çıkamayız. Herkes hakkına razı olsun. Her alanda, her konuda. Bunu dediğimiz zaman Kur'an'ı yetkili kılmış, İslam'ı geçerli hale getirmiş oluruz. Ama bunu yapmazsak azabı müjdele. Her an huzursuzluk, her an azap hem dünyada hem ahirette bizi bekliyor.
Mal biriktirenler, altını ve gümüşü hazineye tıkıp yani saklayıp biriktirme o bunun yoluna düşenler, Allah yolunda harcayamayanlar, Allah'ın dinini geçersiz hale getirenler, dikkate almayanlar, bunlara elem verici bir azap bekliyor. Bunları müjdele, bunu söyle. O gün bunların üzeri cehennem ateşinde kızdırılacak. Yani o biriktirilen mallar cehennem ateşinde kızdırılacak. O harcayamadığın, Allah yoluna veremediğin, kavgasını yaptığın o malların üzeri cehennem ateşinde kızdırılacak. Kendilerinin alınları, böğürleri ve sırtları bununla yakılacak, dağlanacak. Ne oldu? Senin malın sana azap oldu. Senin malın sana azap oldu. Ne zekat düşündün, ne sadaka düşündün, ne Allah yoluna vermeyi düşündün, veremedin. Ne oldu malın? Sana azap oldu, azap. Hem dünyada seni tutsak etti, esir etti. Bir yere gidemez oldun, çıkamaz oldun. Bugün işim var, şöyleyim, böyleyim falan. Düştün, tutsak oldun. Veremedin, yardım edemedin. Ama bu mal sana dünyada da ahirette de azap oldu. Onların böğürleri ve sırtları mallarıyla dağlanacak, yakılacak. İşte bu sizin kendileriniz için derleyip topladıklarınız. Haydi bu topladıklarınız, derleyip topladıklarınızı, biriktirdiklerinizi, Allah yoluna veremediklerinizi tadın bakalım denecektir. Alın size. Kendiniz böyle istediniz. Bir yılan haline geldi, bir azap haline geldi malınız, mülkünüz. Nedeni Ne zekatını verdiniz, ne sadakasını. Allah'ı unuttunuz, kitabı şöyle bıraktınız. İslam'ın, dinin emirlerinden uzaklaştırdı size bu mal mülk, bunun için azap haline geldi. Doğrusu Allah katında ayların sayısı gökleri ve yeri yarattığı günkü Allah Celle Şanuhu, Celle Celaluhu yazısında 12 aydır. Allahu Teala ayların sayısını 12 diye bize belirtiyor. Zamanı bildiriyor. Bunlardan dördü haram olan aylardır. İşte bu en doğru dindir. Onun için bunlar hakkında kendilerinize haksızlık yapmayın. Allah'a ortak koşanlar sizinle topluca savaştıkları gibi siz de onlara karşı topluca savaşın ve bilin ki Allah kendinden sakınanları, kendinden sakınanlarla Allah'ın dinini geçerli hale getirenler, Kur'an'ı hayatlarına, hayat tarzı haline getirenler, ona uyanlar, tabi olanlar onlarla beraberdir Allah. Müşriklerle, kafirlerle mücadele edin. Mücadeleyi bırakmayın ama malınıza, mülkünüze kapılmayın. Onların tutsağı, onların esiri olmayın. Böyle olursanız düşmanla mücadele edemezsiniz, zayıflarsınız, malınızın, mülkünüzün esiri olursunuz. Zaman bellidir, ay bellidir, gün bellidir. Evet. Rabbimiz cehenneme sermaye olacak, Allah'ı, Peygamberi, Kur'an'ı unutturacak, maldan, mülkten bizleri muhafaza eylesin, cennete götürecek ve bize faydası olacak mal ve mülk helalinden rızıklar ihsan eylesin. El Fatiha.